Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bu aya Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyoruz. 3 Ekim'de Merkür'ün geri hareketinin bitmesiyle rahat bir nefes alabileceğiz. Yapmak istediğiniz işleri ya da başlamak istediğiniz tüm konu ve girişimleri 3 Ekim'den Mars Retrosu'na kadarki süreç içerisinde, yani 29 Ekim'e kadar gerçekleştirebilirsiniz. 9 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay var. Bu dolunaydan 6. eviniz etkilenecek. Günlük rutinleriniz, çalışma hayatınız ve sağlığınızla ilgili netleşmeyen konularda bir sonuca vardığınız, kararlar aldığınız bir süreç yaşayabilirsiniz. İş ya da günlük temponuzda değişiklik ihtiyacınız da ortaya çıkabilir. 23 Ekim'e kadar Güneş ve Venüs Terazi burcunda olacak. Etkilerini 12. ev konuları üzerinden yaşayacaksınız. Kendi halinde olma arzusu, isteksizlik, enerji düşüklüğü hissedeceksiniz. Sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz, dikkatli olun. Ancak bu dönem bir yandan sizin için bir dinlenme ve hazırlanma süreci olacaktır. Çünkü 23 Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na birinci evinize geçecek. Ve bu süreçte duruşunuzla, kendinizi ifade edişinizle, planlarınızla, kısacası yaptığınız her şeyle dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. 25 Ekim'de Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulmasının etkilerini de yine birinci ev konularından alacaksınız. Hatta bu etkileri geçtiğimiz 6 ay içerisinde de görmüş olabilirsiniz ve önümüzdeki 6 ay içerisinde de kendini gösterecektir. Kendinizle ilgili konularda köklü bir değişim etkisi ya da yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Bu ilişkileriniz, kariyeriniz, dış görünüşünüzle ilgili olabileceği gibi kendinizle ilgili olan her konu için geçerli olacaktır. Bu süreçte harekete geçebilirsiniz ancak temkinli olmaya özen gösterin. 29 Ekim'de Mars İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak. Etkilendiğiniz alan 8. ev konularınız olacak. Çabalarınız işiniz dışındaki kaynaklardan gelen paralar, eşinizin parası ya da iş ortağınızla ortak paranız üzerine olacaktır. Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili akrepler ve yükselen akrepler. Gelecek ay görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.